Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde DNS kavramından bahsedeceğiz. DNS'in ne olduğunu öğreneceğiz. Sonrasında da uygulamalar yapacağız. DNS, Domain Name System yani alan adı sistemi demektir. DNS, internetteki her bir alanı adlandırmaya ve bunları birbirine bağlayan bir sistemdir. Şimdi burada alan dediğimiz kavram arkadaşlar, alan adı. Yani şöyle bir örnek üzerinde anlatayım size. Mesela burada örnek bir alan adı var. Google.com ya ve youtube.com, bbc.com, facebook.com, siberkampüs.com.tr gibi alan adları var arkadaşlar. Şimdi aslında biz bu alan adlarına gitmek istediğimizde biz bilgisayarların IP'lerine gidiyoruz. Yani serverların IP adreslerine gidiyoruz. Yani normalde google.com diye bir şey yok aslında. Bir IP adresi var ve bilgisayarlar IP'leri tanırlar, IP'lerle haberleşirler. Fakat kullanıcılar bu IP'leri hafızalarında tutamayabilirler, ezberlemeyebilirler arkadaşlar. Hepsini ezberleyemeyebilirler. Bu yüzden de böyle bir sistem geliştirilmiş, alan adı sistemi. Yani belli alan adları konulmuş. Bizler google.com dediğimizde aslında buradaki IP adresine gidiyoruz. İşte DNS dediğimiz şey de aslında bunu yapıyor. Buradaki IP adreslerini buraya çeviriyor. Mesela biz google.com'a youtube.com yazdığımızda, Google arama motoruna YouTube yazdığımızda DNS şunu algılıyor. Ha, demek ki youtube.com'a gitmek istiyor bu kişi. O zaman şu IP'ye yönlendireyim. Yani ne yapmış oluyor? Bir alan adı çözümlemesi yapmış oluyor. Ya da bbc.com'a gitmek istediğimizi söylediğimizde bizi bu IP adresine yönlendiriyor. Yani domain aslında bir nevi telefon rehberi gibi çalışıyor arkadaşlar. Mesela herkesin telefon numarasını aklımızda tutamıyoruz. Mesela Ahmet diye biri var. Ahmet'i aramak istiyoruz. Ama telefon biliyor ki aslında Ahmet kişisini aramıyorum. Ben bir telefon numarasını arıyorum. DNS de aynı mantıkta çalışıyor. Bizler bir siteye gitmek istediğimizde aslında sitenin ismine değil de IP adresine gidiyoruz. Sitenin isminden IP adresi çözümlemesi yapan protokole de DNS diyoruz arkadaşlar. Sonraki derslerde bununla ilgili bir uygulama yapacağız. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın.